Bakmayın biz söylemiştik demeyi de aslında severiz yani. Ve akşam orta sayfada o programda söylenmişti. Bekir Bozdağ'ın geleceği, Abdülhamit Gül'ün gideceği, yargı muhabirleri arasında Ankara'da konuşulan konulardan bir tanesiydi. Dün o programı izleyenler, dikkatle takip edenler aslında hiç de şaşırmadılar. Hüseyin, sana zahmet hadi gel bir gazetelere bakmaya başlayalım. yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi iki yeni günün gazeteleri ve hangi manşetlerle okurların karşısına çıkmış gazeteler. Hataya düşüp beni savundular. C H P'li siyasetçi ve gazetecileri bir daha ezdi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu kar krizinde balıkçıda çekilmiş görüntüsünü kendisinden önce yalanlayanları bir kez daha ezdi. Onun yalan haber olduğunu şey yapıp hataya düşüp beni savunanlar oldu. Kar krizinde bir saat dediği İngiliz Büyükelçi ile balık yemesini iki saat diye düzelten İmamoğlu buluşmayı on iki on üç saat doğrulamamasını elçiden izin almadan olmazdı diye izah etti. Fotoğrafı doğruladığında elçiden izin alıp almadığına değinen, değinmeyen İmamoğlu sizi sevenler troll sandı, sazan gibi atladılar denilmesi üzerine hataya düşüp beni savunanlar oldu. Herkes kendisiyle ilgili bir gerekçe ortaya koyuyor. İstanbul'da İstanbul'da işte pek çok yerinde, sokağında, caddesinde kar inanılmaz etkili oldu. O gün öyle bir görüşmeye gerek var mıydı? Hayır, o gün öyle bir görüşmeye gerek yoktu. Bendeki kanaat de böyle, pek çok işteki kanaat de böyle. Ama yine de herkes kendi cephesinden bunu savunuyor. E benim yanımda işte ne bileyim işte genel sekreterim var, işte bu konuyla ilgili çalışanlar var ve benim de orada planlı bir randevum vardı deyip Ekrem İmamoğlu İngiltere'nin büyükelçisiyle buluştu. Ama bence İngiltere Büyükelçisi tarafından da hani iptal edilse çok anlaşılabilir bir durumdu. O gün İstanbul'da yaşanılanlar. Şimdi bakılıyor öyle Ekrem İmamoğlu orada tökezledi mi, sınıfta kaldı mı kalmadı mı? Bu tartışmalar devam ederken kimse Ulaştırma Bakanlığı'nın ya da yap işlet devret modeliyle yapılan o işte yolların sorumluluğu, o sorumlulukla ilgili kimse bir cümle kurmuyor. Burada Ekrem İmamoğlu manşetleştiriliyor ama o yollarda kalan on sekiz saat yolda kalan insanlar, onlar haberleştirilmiyor. Herkes kendi cephesinden kendi doğrularını söylüyor. Önemli olan vatandaşın meseleye nasıl yaklaştığı. Ve şu da isteniyor, bir Hüseyin gazete böyle kalsın, biz günlerce bunu konuşalım istiyorlar. Yani günlerce biz İstanbul'a kar yağdı, Büyükşehir Belediye Başkanı yeterli olmadı. Ama hani bizimle ilgili de sorumluluk kısmı dışarıda kalsın. Onu hiç konuşmayalım. Ekrem İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu, hani bu konuşulsun isteniyor. Bakalım şu gazeteye şöyle bir yukarıdan aşağı taradığımızda vatandaşın asıl ilgilendiği, vatandaşın en fazla konuşulmasını istediği. Mesela elektrik faturası.
Mesela doğalgaz faturası. Mesela akaryakıt. Geçen sene bu zamanlarda dört lira olan benzin şu anda on dört lira. Bununla ilgili haberler var mı? Yok. Biz günlerce konuşalım. İstanbul'a kar yağdı. İstanbul'da o kar kalkmadı. Kimse tuzlayamadı. Tuzlama çalışması yapılmadı. Kar kürüme araçları yoktu. Yetersiz kaldı. Biz bunu konuşalım isteniyor. Hayır öyle değil. Pik yapan başka konular, meseleler var. Vatandaşın bununla ilgilenmesi, hani böyle talepleri var. Var mı bununla ilgili bir adım? Var mı bununla ilgili haberleştirme? Bakıyorsunuz, göremiyorsunuz. İşte ipler iyice gerildi. Rusya Şubat'ta işgal edebilir. Savaşı başlatan taraf olmayız. Rusya'nın açıklaması, Sincar'da SİHA vurdu. Terör örgütüyle ilgili bir operasyon. Gülhane duayla açıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapmış olduğu bir açıklama ya da yapmış olduğu bir açılış. Takside katlettiği işte feci bir olay. Bakıyorsunuz, bakıyorsunuz, bakıyorsunuz. İşte Galatasaray tuzla buz oldu. Tuzla'ya yenilmiş hazırlık maçında. Ama vatandaş geçinemiyorum diyor. Vatandaş ekmek kuyruğunda. E bununla ilgili bir haber olmayacak mı? Ya da olması gerekmez mi? Onu da konuşalım. Şimdi mesela tüketici güveni yüzü aştı. Bakalım mı hep beraber? Bir de hani öyle mi gerçekten? Ekonomik güven endeksi Ocak'ta bir önceki aya göre yüzde iki nokta yedi oranında artarak eşik sayılan yüz puanı geçti ve yüz nokta sekiz puana yükseldi. Yükseliş tüketici, reel kesim, işte imalat sanayi, hizmet ve perakende ticaret sektörü güven endekslerindeki artışlardan geldi. O kadar çok güveniyoruz ki, o kadar da böyle güzel gidiyor ki ekonomi. Herkes kendi istediği veriyi paylaşıyor. Her şey yolunda gidiyor gibi bir anlayış, bir yaklaşım sergileniyor. Bir çıkın bakalım sokağa, vatandaşa sorun. Ya da işte bu araştırmayı da TÜİK yaptıysa TÜİK gitsin bir vatandaşın alışveriş yaptı. Hem de en uygun alışveriş yaptığı o marketler. Oraya gitsin de vatandaşın neyin ne kadara tükettiğini bir görebilmiş olsun. Akşam gazetesine geçelim. İşte manşet Ekrem İmamoğlu. Milli Gazete. Manşete bakın. Akşam gazetesinde görmediğiniz manşet işte kira beş bin, elektrik yedi bin. Hüseyin, şimdi bunun detayını birazdan okuyayım. Hemen bir dışarıyı gösterelim. Zam konusuna hızlıca geçmeyelim, sonra biliyorum siz kızıyorsunuz da ya İlker zam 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 başladın yine hafta sonu diye. Şimdi o konuya geçmeden önce bakalım İstanbul'a. Evet, kapalı bir hava İstanbul'da ve zaman zaman yağış geçişlerinin olduğu, olacağı bir gün. İstanbul için hava durumu böyle olacak ve hemen hızlıca memleket havası diyelim. Bir sakinleşelim, sonra gelelim zamlar mevzuna.
Boyu metreleri aşan kar evleri yuttu. Kapısını açanın kardan tünellerle karşılaştığı Elazığ'da dışarı çıkabilmek ancak açılan tünellerle mümkün. Burası Elazığ Palu'ya bağlı Yarımtepe köyü. Günlerdir aralıksız yağan kar nedeniyle tek katlı evler görünmez durumda. Tipinin de etkisiyle yer yer üç metreyi aşıyor karın yüksekliği. Evlerden çıkabilmek yoğun çaba gerektiriyor. Köylüler bir yerden başka bir noktaya geçebilmek için küreklerle tünel açarak ilerleyebiliyor. Tunceli Ovacık'ta çatılarda biriken kar kütleleri metrelerce yüksekten böyle düştü. Dondurucu soğukların yaşandığı Sivas'ta büyük tehlike oluşturan buz sarkıtları tek tek temizlendi. Konya yirmi yedi virgül iki dereceyle Türkiye'nin en soğuk ikinci şehri oldu. Şırnak'ta on dokuz köy ve on bir mezra yolu kapalı. Kapanan yollar hastaları evlerinde esir aldı. Sağlık ve kurtarma ekipleri hastalara ulaşabilmek için saatlerce mücadele verdi. Çorum'da ekiplerin elektrik arızası için gittiği trafoda patlama meydana geldi. Karla kaplı yolda ilerlemekte zorlanan ekip patlamadan saniyelerle kurtuldu. Yurdun batısında sıcaklık iki ila dört derece artacak. Yağış yağmur şeklinde düşecek batıdaki illere. İç Anadolu ve Doğu Anadolu'nun kuzeyinde dondurucu soğuklar hakim. Karadeniz'de hava bugün için güneşli ancak yarın bölgeye hakim olacak bulutlar haftanın ilk gününde yağmur bırakacak. Haftanın ilk günü kar yağışının düştüğü il sayısı artıyor ancak kar sonraki günlerde azalacak. Birçok ilde yerini yağmura bırakacak.